Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz doksan beşinci bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu işte kural bellidir. Sokakları kaybeden memleketi de kaybeder. Rıza Baba, ekibi kritik bir noktada oldukları konusunda uyarırken ekip yine gerilim dolu bir olayın içinde. Selin'in katıldığı baskından sonuç çıkmaması, Candan Müdürü içeride bir sızıntı olabileceği konusunda şüphelendiriyor. Bu hem ekip içindeki güveni hem de operasyonların gidişatını sorgulatacak gibi görünüyor. Bu bölüm, Arka Sokaklar'ın alışkanlık haline getirdiği müthiş final sahnesiyle dikkat çekecek gibi. Dizinin her hafta bu şekilde bitmesi, izleyiciyi ekrana bağlamayı gerçekten başarıyor. Murat Evgin'den önemli açıklamalar. Sevilen dizi müziklerinin yaratıcısı Murat Evgin, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada izleyicilere teşekkürlerini iletti. on dokuz sezon boyunca bazen her hafta, bazen her gün bölüm sonlarında duydunuz, hala sıkılmadığınız için teşekkür ederim. Evgin ayrıca fragmanlarda kullanılan müzikler hakkında da açıklık getirdi. Fragmanlarda dizi için yaptığım müziklerin kullanılmasını istediğinizi biliyorum ama son karar D-Medya'nın. Dizi müziği dizinin kimliğidir. Arka Sokaklar, müzikleriyle anılan ender dizilerden biridir ve bu müzikler fragmanlara da güç katacaktır. Fragman eleştirisi. Bu hafta yayınlanan fragman hem süresi hem de müzik seçimiyle eleştiri oklarının hedefi oldu. Fragmanın kısa oluşu ve müzik seçiminin diziyle uyumsuzluğu izleyiciler arasında hayal kırıklığı yaratmış durumda. Ancak izleyiciler fragman tasarımındaki eksiklere rağmen bölümün her zamanki gibi mükemmel olacağı konusunda hemfikir. Reytinglerde hafif düşüş. Ne yazık ki bu hafta reytinglerde bir düşüş yaşandı. Ancak izleyen ve destek veren herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Arka Sokaklar ailesi olarak bu zor dönemleri yine birlikte aşacağız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.